Mantarsız mı olsun?
Evet.
İçecek efendim.
Ne var içecek alın.
Tarafı.
Söyleyin. Açık ayran varmış. Var.
Var efendim. Tamam.
Hepimize açık ayran lütfen.
Tamam efendim. Beş tane mi efendim?
Yaklaşık ne kadar? Evet.
İki üç mü?
En çok, evet efendim. En çok tercih edilen. Bir de klasiklerden on beş numara karışık.
Hmm.
üç ile iki biraz benziyor. Bir tek ıspanak farkı var.
O zaman üç ve on beş.
Tamam.
Kolay gelsin.
Karışık.
Eşim.
Buyurun. Şuradan ye efendim.
Hı hı, teşekkürler.
Zeytinler çekirdekli efendim. Dikkat edin.
Karışık pizzadan farklı olarak şey var içinde. Tavuk eti ve zeytin.
Bunda zeytin var, bunda zeytin yok.
Yok. Hı hı. Acı biber sos.
Çok acı olmuş ya. Çok acı. Harika.